Günaydın değerli izleyicilerimiz. Kanal 7 ekranlarında Tarımın Nabzı programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Dün başladık ve o kadar yoğun bir ilgi gördük ki ne söylesek az. Gerçekten bütün iletişim bilgilerimize başta 0312 alan koduyla başlayan ama SMS de gönderebileceğiniz 911 1 542 nolu telefonumuza o kadar çok mesaj bıraktınız ki binlerce kez teşekkür ediyoruz ve aynı ilginin de devamını diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün Dünya Süt Günü ve biz tabii ağırlıklı olarak programımızda süt üretimini konuşacağız. Ama ilk önce internetten haberlerimizi aktaracağız. Özel bir dosyamız var çayla ilgili, onu sunacağız. Yine tarımsal hava durumumuz, hallerle ilgili istatistiki bilgilerimiz ve uzman konuklarımızın yorumları olacak. Ama ağırlıklı konumuz Türkiye'de hayvancılık ve süt olacak efendim. Tarımın gündemiyle başlıyoruz. Tekrar birlikteyiz değerli izleyicilerimiz. Haberlerimizi hemen aktaralım. Tarımsalpazarlama.com'dan aktaracağız ilk haberimizi. Aslında Sayın Başbakan'ın bir açıklaması birkaç gün önce gelmişti. Onu aktarayım ben size. Bunun üzerine biraz konuşmakta fayda var. Erdoğan, çiftçiye kullandırılan faiz oranlarının çeşidine göre %0, %5.9 aralığına çektik. Ziraat Bankası'nın kredi faizlerini birer puan daha düşürüyoruz açıklaması yapmıştı değerli izleyiciler bundan 10 gün önce. Gerçekten ülkemizde şöyle bir baktığımızda bundan 10-12 sene evvel %63, 70 hatta daha fazla oranlarda üreticimiz kredi kullanmak zorunda kalırdı. Üstelik bu kredilerin geri dönüş oranı da tabii faizler bu kadar yüksek olduğu için çok çok azdı. Ama şimdi üreticimiz Az önce söylediğimiz gibi %0 ila 9 arasında, yani faizsiz ve %9 arasında krediyi kullanıyor ve geri dönüş oranı da %99'un bir hayli üstünde. Üreticimiz zaten borcuna sadıktı. Faiz oranlarının düşmesiyle birlikte bu daha da arttı diyoruz sevgili izleyiciler. Başbakan Tayyip Erdoğan Ziraat Bankası'nın açıkladığı kredi faizi birer puan düşürdüklerini açıkladı. Esnafa düşük faizle yatırım kredisi kullanma imkanı sunduklarını hatırlatan Erdoğan, faizleri kademe kademe düşürdük ve en son çiftçiye kullandırılan faiz oranlarını çeşidine göre %0, %5, %9 aralığına kadar çektik açıklamasını yapmıştı haberde. Üreticilerimize buradan bir kez daha hatırlatmak istedik sevgili izleyicilerimiz, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklamasını. Efendim devam ediyoruz. Tarım2023.com'dan önemli bir haber aktaracağız sizlere. O da özellikle tabii temel gıdamız gerçekten tahıllar olduğu için hem 1 milyon tonluk bir rekolte haberi var. Bunu aktarmaya gayret göstereceğim sizlere. Hem de bu haberin biraz daha yorumlanmasında da fayda olduğunu düşünüyoruz. Hububatta 1 milyon ton rekolte beklentisi deniyor. Haberde sevgili izleyicilerimiz, gerçekten temel ürünlerimizden bir tanesi olduğunu söylemiştik. Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Kenan Şahin Kırşehir'de bir açıklama yapıyor. Yağışlar ve uygun hava şartları nedeniyle 2 milyon 500 bin dekar arazide yaklaşık 1 milyon ton buğday ve arpa rekoltesi bekleniyor diyor. Geçen yıllarda dekar başına 250 kilogram olan arpa ve buğday rekoltesinin bu yıl 300 kilogramı geçmesini beklediklerini belirten Şahin, 2,5 milyon dekar hububat ekili alanımız var. Bunun 1,5 milyon dekarı buğday, 1 milyon dekarı arpa. Sulu tarım yapılan yerlerde dekara 600 kilograma kadar verim veren arazilerimiz de var diyor. Tabii bu sadece arazi değil, pek çok faktör var sevgili üreticilerimiz bildiğiniz gibi. Ama tabii ortalama 250 kilogramlık bir arpa ve buğday verimi de gerçekten Türkiye şartlarında ortalama bir değer, ama bu rakam Sayın Müdür'ün de söylediği gibi sulu tarım yapılan yerlerde 600-700, daha da güneye indiğimizde çok daha fazla değerlere çıkabiliyor. Efendim Mayıs ayı itibariyle çiftçinin beklediği yağış miktarına ulaştığına ifade ediyor Kırşehir'de İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Kenan Şahin, hububat tarımında yağışlar ve uygun hava şartlarında nedeniyle her şey diyor yolunda gidiyor sevgili izleyicilerimiz. Umarız da hep öyle olur diyelim. Şöyle bir haber daha okumak istiyorum sizlere. O da geleceğin reçetesi tarım başlığını taşıyor. Bu da önemli tarım merkezlerinden biri olan Adana'dan geliyor.
Düzeltiyorum, Ankara'dan geliyor. Ankara Valisi Alaaddin Yüksel Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ni ziyaret ediyor. Genel Başkan Şemsi Bayraktar ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılanan Vali Yüksel'e birlik faaliyetleri hakkında da bilgi sunuluyor. Ve şöyle, geleceğin reçetesi tarım. Türkiye bölgesinde güçlü olmak istiyorsa gıda ve tarım sektörünü desteklemek zorunda diye bizce anahtar cümleyi söylüyor sevgili izleyiciler. Vali Yüksel konuşmasını şöyle sürdürüyor. İnsanlığın temel ihtiyacı olan gıdanın yegane kaynağı olan tarım aynı zamanda stratejik bir sektör. Artık hepimiz biliyoruz ki dünden bugüne yaşamımızın yegane reçetesi tarım olmuş ve elbette yarının da vazgeçilmez reçetesi tarım olacaktır diyor ve tabii tarıma yapılan katkılar nedeniyle de teşekkür ediyor Türkiye Ziraat Odaları Birliği yetkililerine. Sevgili izleyicilerimiz, bu kadar haber yeter gündemden. Biraz da tarım özel dosyalarımızla devam edelim istiyoruz efendim. Çay konusu bildiğiniz gibi fiyatlar açıklandı. Üretici memnun mu değil mi? Bunu bir sorgulayacağız. Tabii başka önemli bir konumuz daha olacak. O da şöyle: ilk kez randevulu satış sistemi getirildi. Üreticimiz artık sıra beklemeyecek deniyor. Bakalım bunlar ne kadar gerçeği ifade ediyor. Önce haberimizi seyredelim, ardından tekrar birlikte olalım özel bir telefon bağlantısıyla.
2013 yılı yaş çay alım fiyatı 1.23 Türk Lirası taban fiyat 12 kuruşta destekleme olmak üzere toplam 1.35 Türk Lirası olarak açıklandı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Eker geçtiğimiz yıl 1 kilo yaş çay destekleme ödemesiyle birlikte 1 Türk Lirası 22 kuruştu. 2012 yılında enflasyon TÜFE'de %6.2 oldu. Çayın önemini dikkate alarak enflasyonun üzerinde 6 puan daha fazla ödeme yaparak 2013 yılında yaş çay taban fiyatını 1 Türk Lirası 23 kuruş olarak belirledik. 12 kuruşluk destekleme ödemesiyle birlikte 1 kilo yaş çayın fiyatı 1 Türk Lirası 35 kuruş oldu dedi. Bu arada yaş çay üretiminde verimlilik de her yıl yükseliyor. 2002 yılından bu yana yaş çay üretimi %63 oranında artarken dekar başına çay üretimi 1 tondan 1 ton 600 kiloya çıktı.
Evet, hem üretim yükseldi hem de kar başına aldığımız verim yükseldi haberimize göre. Fiyatları da duyduk. Zaten özellikle Karadeniz bölgesindeki üreticilerimiz bu fiyatı bekliyorlardı. Ama bakalım fiyat bekledikleri yükseklikte mi, onu soracağız. Kime soracağız efendim? Rize Ziraat Odası Başkanımız Sayın Nevzat Paliç'e soracağız. Sayın Başkan, günaydın efendim.
Günaydın, iyi yayınlar efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sabahlar.
Nasıl bu fiyatlardan üreticimiz memnun kaldı mı? Maliyetleri kurtardı mı? Bakan Eker diyor ki 12 kuruşta destekleme primiyle birlikte 1 lira, 1 lira 35 kuruş. Şöyle bir oranlara baktığımızda enflasyonun üzerinde bir rakam açıkladık diyor. Sizler ne diyorsunuz efendim? Buyursunlar.
Şimdi geçmişte biz bir yıl evvel 1 lira 40 kuruş istemiştik ziraat odaları olarak talebimizdi. 1 lira 22 kuruş primle beraber fiyat vermişler. Yani aramızda 18 kuruşluk bir açık vardı. Bu sene 1 lira 50 kuruş istedik. Primle beraber 1 lira 35 kuruş. Yani aramızdaki fark 15 kuruşa düştü. Gittikçe bu fark daralıyor. Bunun için kendilerine tabii ki enflasyonun üzerinde fiyat verdikleri için teşekkür ettim. Vatandaş tabii ki çay geçmişten beri biraz fiyatların geri kalmışlığı dolayısıyla, fakat gittikçe enflasyonun üzerinde zam verilirse bu açık kapanır diye düşünüyoruz. Elbette ki enflasyonun üzerine verilen fiyattan memnunuz. Fakat bu fiyat sadece Çaykur bu fiyattan çay alıyor. Çay ürünü beklemeye, bekletmeye müsait değil. Zamanı geldiği zaman toplanması gerekiyor. Onun için birisinin desteklemesi ve garantisi, sigortası olması gerekiyor. Çaykur burada bizim sigortamız, belirlediği fiyattan, yani bakanlarımızın açıkladığı fiyattan Çaykur alıyor. Bunun yanında %45'ini 50'sini de özel sektöre vatandaş vermek mecburiyetinde kaldığı için özel sektör yarı yarıya veren fiyat indirimi yapıyor. Yani 1 lira 22 23 kuruş desteksiz olarak Çaykur'un açıkladığı fiyatı özel sektör baştan 85 kuruşta başladı. Gittikçe daha aşağı iniyor. Yani 70 kuruşlara falan iniyor.
Yani primi de üstüne koyduğumuzda Sayın Başkan, kimse zannetmesin ki 1.35 bunun yarı fiyatına prim de dahil özel sektöre ancak satabiliyor üretici. Doğru ifade bu mudur efendim?
Evet, özel sektör yani buyurun.
Peki efendim, şöyle bir şey söylemek istiyorum, özür diliyorum.
Buyurun.
Şimdi bu rakam boşu boşuna belirlenmiyor. Bu rakamın altında bir özel sektöre satışa üretici neden mahkum peki?
Çay ürünü bekleyemez, depolanamaz, bekletemez. Yani zamanı geldiği zaman toplamak mecburiyetinde.
Anladım efendim.
Toplanan çayı da en fazla 2 gün bekletebilirsin. Ya atacaksın ya satacaksın. Almadıkları anda hiçbir işe yaramıyor. Bundan dolayı vatandaş çaresiz.
Çaresiz olan vatandaşı gören karşıdaki tüccar nasıl olsa verecek, ne dersen verecek mantığıyla onun için Çaykur baştan sonuna kadar belirlediği fiyattan alıyor.
Anladım.
Çaykur'dan bir sıkıntımız yok. Yani orada vatandaşın tek güvencesi.
Tabii tabii.
Bu ürün böyle bir ürün. Yani 1 milyon insanın geçim kaynağı bu. 207 bin üreticisi olan 1 milyon insanın geçim kaynağı, fakat ürünün bekleyip yani bekletilmediği için, yani vatandaş saklayamadığı için, depolayamadığı için zamanında mutlaka toplaması gerekiyor.
Anladım.
Herkes topluyor.
Tabii
Çaykur belli kotası var, kontenjanı var. Çaykur belli bir
o kota aşıldığı zaman da özel sektöre mecbur kalıyor diyorsunuz başkanım.
mecbur kalıyor.
Özetle böyle.
Bizim devletin fiyatından memnuniyetimizi belirtiyoruz, teşekkür ediyoruz. Fakat özel sektörden aynı memnuniyetimiz yoktur efendim. Yani bunu bilinmesini yapıyorum.
Anlaşıldı. Sayın Başkan, şunu da sormak istiyorum efendim, müsaadeniz olursa.
Buyurun.
Çaykur yaş çay alımında daha önce denemelerini yapmıştı ama randevulu sisteme geçti. Deniyor ki haberlere yansıdığı kadarıyla bu durum artık üreticilerimizin rahatlığına sebep oldu. Artık uzun süre bekleme sıkıntısı kalmadı üreticimizin. Doğru mudur efendim? Bu sistemin işleyişiyle ilgili ilk gözlemleriniz nedir acaba?
Şimdi biz ondan memnunuz. Neden memnunuz? Mesela bir çay alım yerinde 100 tane mustahsil var. Bunun 70-80 tanesi küçük çaycı. Yani günlük kontenjanı 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo. Vatandaş günlük kontenjanı vermek için her gün alım yerine 30 kilo, 20 kilo çaydan serp gitmesi büyük bir sorun.
Evet.
Yani değmez zaten. Fakat bir hafta bekleyip o vereceği günlük çayın bir hafta içerisinde bir günde hepsini verdiği zaman mesela 20-30 kilo vereceği yerde 300 kilo birden, 200 kilo birden gitmeye değer. O zaman vatandaş daha memnun oluyor. Bunun doğru olduğuna inanıyorum. Biz bundan memnunuz.
Peki, çok teşekkür ederim Başkan. Sağ olun, var olun, olun, var olun bizlerle birlikte olduğunuz için. Sevgili izleyicilerimiz, hemen numaramızı hatırlatıyorum. Bilgi gösteriyorsunuz. Devamını diliyoruz. Programımızın açılışında da söylemiştik. Zaten bütün iletişim bilgilerimiz ekranda var. 0312 911 1542'yi aman aramayı ihmal etmeyin. Sorunuzu, yorumunuzu, görüşlerinizi muhakkak iletin. Aynı numaraya kısa mesaj yani SMS'te gönderebiliyorsunuz. Bunu da hatırlatmış olalım. Değerli izleyicilerimiz, halde son dakikayla devam ediyoruz.